Ay balıkta rüya gibi bir kalp taşırım. Empatim sonsuz. Deniz derya duygularım. Başkasının yaşını gözümde taşırım. Rüyalar aleminde deniz derya yaşarım. Kaçarım bazen acıdan, kendimden. Şefkatimle dünyayı iyileştirebilecek sanarım. O şefkatin en saf halidir. Bir bakışla sarar, bir dokunuşla şifa verir. Acıyı da sever çünkü bilir. Her sızı hakikate giden yolun kapısıdır. Ay Balık burcuna indiğinde dünya bir anda yumuşar. Kalpler kırık da olsa affetmeyi hatırlar. Çünkü bu ay kalbiyle görenlerin ayıdır. Ay balık suyun hafızasında yüzer. Unutulan duyguların izini sürer. Ruhun derinliklerine iner sessizce. Orada çocuk kalır hala. İyi niyetli, kırılgan ama mucizelere inanan. Bazen düşlerle yaşar, bazen rüyalarda kaybolur. Ama her seferinde yeniden doğar. Çünkü ay onu öğretir. Her dalga bir temizliktir. Her gözyaşı bir dönüşüm. Ay balık adaleti yargıyla değil, anlayışla arar. Sevgiyi sözcüklerle değil, sezgiyle anlatır. Ruhları birleştiren, yaraları ışığa çeviren görünmez bir eldir o. Sanat onun dili, merhamet onun nefesi. Bir melodide, bir resimde, bir dua cümlesinde. Evrenin kalp atışını duyar, hisseder baktığı her kişide. Ve gece bittiğinde ay yavaşça geri çekilirken denizin kıyısına bir fısıltı bırakır ardında. Sen bu yalancı dünyanın değil, hakikatin yolcususun. Sakın unutma.